Makinenin komple açıp kapama düğmesi. Şurada da yükseklik stoperi var. Bunu gevşettik. Bu rahatlıkla yukarıya, aşağıya hareket eder. İstediğimiz seviyeye getirdikten sonra buradan sabitliyoruz makineyi. Kullanım düğmeleri burada. Bu sıkılık ayarıdır. Malzemeyi ne kadar sıkmanız gerekiyorsa bunu açmanız gerekiyor. Şurada bir kırmızı işaret var. Bunu çok fazla geçmemeye çalışın. Malzeme zarar görebilir. Bu da makine işlemi yaptıktan sonra çemberi ne kadar ileriye süreceğini ayarlar. Makineyi ilk açtığınız zaman buradaki yeşil düğme yanıp sönecektir. Bu rezistans ayarıdır. İlk açıldığı zaman bir 5-10 dakika rezistansın ısınması beklenir. Çemberi verseniz dahi çalışmayacaktır. Bu sürekli yeşil yanana kadar. Bu manuel uzatmadır. İleriye doğru çemberi uzatır. Bu da çember herhangi bir yere sıkışırsa eğer reset tuşudur. Çemberi keser ve yeniden ileriye uzatır. Çemberin nasıl geçirileceği ile ilgili şemalar burada. Nereden geçirileceği şu şekilde devam ediyor. Burada da detaylı bir anlatım var. Makine çemberi çektiği zaman kasnağın mutlaka saat yönünün tersine doğru dönüyor olması gerekiyor. Çünkü bu kasnak bir tarafa frenleme yapar, bir tarafa çok rahat bir şekilde döner. Şu şekilde.